Bağımsız Türkiye Partisi
Genel Başkanı
Haydar Baş partisine
Peygamber
Muhammed diye hitap
yakınlığıyla
Efendimiz'e hitap şeklini
ettiği eleştiren bir
bilinen Mesaj T
eleştirince
kişi canlı
V'de bir canlı yayındaydı.
tartışma çıktı.
yayında
Mesaj T V'de bir canlı yayındaydı.
İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'e.
S Y isimli şahsı ağır şekilde darp ettikleri görüldü.
Kurumumuza ve Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'a karalama ve iftira kampanyası devam ediyor. Kampanyanın öncülüğünü devletin resmi televizyonu T R T yapıyor.
Televizyon programında kavga çıktı. Stüdyodaki bir
T R T, televizyonumuzda ekrana gelen Ekoanaliz programında yaşanan provokatif olayı günlerdir aslından çarpıtarak yayınlıyor.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Haydar Baş'a
İftira ittifakına son olarak Kanal Türk de eklendi.
Yıldız konukların hışmına uğradı. Hastanelik olan Yıldız
Çamur at izi kalsın mantığıyla yapılan bu yayınlardaki çarpıtmayı tüm ayrıntılarıyla sizlere aktaracağız. Ama önce kamuoyunun gerçekleri öğrenmesi açısından o programda yaşananları bir kez daha ekrana getiriyoruz. Geçen cumartesi akşamı televizyonumuzda yayınlanan Ekoanaliz programına konuk olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, milli ve dini bütünlüğümüze yönelik tehditleri anlatırken dinler arası diyalog projesinden örnek verdi. B T P lideri Vatikan'ın Hristiyanlığı yaymak için uygulamaya koyduğu ve şimdilerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Ortadoğu Projesi'nin en önemli argümanlarından biri olan bu proje kapsamında İslam'ın tahrif edilmiş diğer dinlerle bir tutulmak istendiğini ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in de devre dışı bırakılmaya çalışıldığını örnekler vererek anlatıyordu. İşte tam bu sırada devreye giren bir seyirci B T P liderinin alıntı yaparak aktardığı sözlere sanki kendi sözleriymiş gibi tavır koydu, ağır hakaretler savurdu.
Hak din dört tanedir deyip ben İslam'dan gayrı hiçbir dini kabul etmem diyen Allah'a harp ilan edenler. E onların Allah'ı ile bizimki birdir demek suretiyle tevhidi teslisle karıştıranlar. E Muhammed'e inanmak da kemalat meselesidir. Sözleriyle bir daire içine girip İslam'a hasretle bakanlar Müslüman.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Muhammed dediğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem denmesi gerekmiyor mu? Neden böyle konuşuyorsunuz? Şeytana uymuşsunuz. Resmen şeytana.
Bırak. Evet. Bırakın bırakın konuşsun. Tamam bırakın o çocuğu, bırakın bırakın ben konuşayım onunla. Biz onların dediğini diyoruz.
Şahsa yanındaki diğer seyirciler müdahale ederken B T P lideri ona dokunmayın diyerek stüdyodakileri yatıştırmaya çalışıp olayların büyümesine engel oldu.
Resmen şeytana.
Bırak. Evet. Bırakın bırakın konuşsun.
Kanal D, T R T, Kanal Türk ve Kanal A gibi T V kanalları bu olaydan yola çıkarak B T P lideri Haydar Baş'ı sanki Peygamber Efendimiz'e saygısızlık yapmış gibi gösterdi.
Bağımsız Türkiye Partisi
Genel Başkanı
Haydar Baş.
Bu çevreler yaptıkları yayınlarla Türk milletini yanıltırken aslında birbirlerinin de yalanlarını ortaya çıkardılar. Bağımsız Türkiye Partisi lideri programda Peygamber Efendimiz'e sahip çıkan bir konuşma yapmıştı. Devletin resmi kanalı T R T ise bu sözlere hiç yer vermeden, üstelik de kendilerine olayla ilgili olarak bilgi verilmişken tamamen yanlı ve karalama amaçlı bir bakış açısıyla halkı yanıltma yolunu tercih etti. T R T, Profesör Doktor Haydar Baş'ın bir başkasına ait sözleri olduğu gibi aktarmasına dikkat etmeden cümlelerinin başını ve sonunu keserek o sözleri sanki kendisi söylemiş gibi gösterdi.
Haydar Baş'ın bir televizyon kanalında Peygamber Efendimiz'i Muhammed şeklinde anması stüdyoda bulunan bir vatandaşın tepkisine sebep oldu.
E, Muhammed'e inanmak da kemalat meselesidir.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ve T R T'nin yaptığı bir başka çarpıtma daha. Programı provoka ederek Profesör Doktor Haydar Baş'a hakaretler yağdıran ve yanındaki seyircilerin müdahalesiyle karşılaşan Sıddık Yıldız isimli vatandaşla röportaj yapan T R T bu röportajı kendisi itinayla keserek verdi. Bu röportaj bir gün sonra yine aynı çizgide yayın yapan Kanal Türk'e verildi. Kanal Türk'ün röportajında T R T'nin usta işçiliği dikkat çekti. Sıddık Yıldız isimli şahıs Haydar Baş'ın o anda ne konuştuğunu anlamadığını ve Hazreti Muhammed ismi geçtiğinde devreye girdiğini söylüyor.
Bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedince Muhammed dedi. Tabi konuyu tam ben anlamadım. Şimdi anladım desem yalan olur.
Oysa T R T kendi yaptığı röportajdaki bu ifadeleri iki gün boyunca verdiği haberlerinde hiç kullanmadı.
Ki sen onun ismini andığın zaman dedim, salavat getirmen lazım. Yani bir
T R T'nin bu tavrından sonra söz konusu şahsa ait açıklamalarda ekrana getirmediği bölümlerde neler söylediği de merak konusu oldu. Ve olayla ilgili çok dikkat çekici bir nokta daha. Bağımsız Türkiye Partisi liderine canlı yayında hakaret ederek provokasyonu gerçekleştiren şahıs programın bitmesine birkaç dakika kala devreye girdi.
Şeytana uymuşsunuz.
Şahsın program boyunca ekrana yansıyan görüntüleri de oldukça dikkat çekiciydi. Sıddık Yıldız'ın sık sık telefonunu kontrol ettiği görülüyor. Kendi ifadesiyle ne konuşulduğunu anlamayan şahıs sunucunun programın bitimine kısa bir süre kaldığını anons etmesinden sonra bir anda devreye giriyor ve provokasyonunu gerçekleştiriyor.
Neden böyle konuşuyorsunuz? Şeytana uymuşsunuz.
Evet. Bırakın bırakın konuşsun.
Sen şeytana uymuşsun.
Bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedince Muhammed dedi. Tabi konuyu tam ben anlamadım. Şimdi anladım desem yalan olur.
Devlet e, Kanalının bu tip yanlı bir icraat içerisinde bulunması asla kabul edilemez bir gerçektir. T R T'nin kiminle alakası var, kimler burada çalışıyor, bunları araştırmamız lazım. Aslında farkında olmadan failler de ortaya çıkıyor. Kim bunlar? Size bir kopya vereyim. Dünya devletleri içerisinde okul açmaya çalışıp o insanların evlatlarını Amerika'ya ajan yapmak isteyen hareketin bir sonucudur bu.
Bizim yolumuz eşkıyalık değil, vatana hizmet yoludur diyen Baş açıklamalarına şöyle devam etti.
Bizim yolumuz eşkıyalık yolu değil. Ben herkes tanır, herkes bilir. Ama bunların yaptığı iş çamurat izi kalsın. Hakaret edilen benim. Hakarete uğrayan benim.
Medyanın stüdyoda yaşanan provokasyondan yola çıkarak kendisini adeta Peygamber Efendimiz'e saygısızlık yapmış biri gibi gösterdiğini ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş, ben başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed olmak üzere Ehl-i Beyt'in tüm bireylerinin hayatını kaleme almış biriyim dedi.
Aslında olay öyle basit bir provoka değil. Adam geliyor, bu davanın bugüne kadar öncülüğünü yapan, benim bu, bu konuda yedi tane eserim var. Bırak sağ solu. İslam'a itirazlar, Kur'an-ı Kerim'den cevaplar, açsın baksınlar. Orada ayetler, hadisler, her türlü bilgi var, malumat var. Cenab-ı Peygamber Efendimizin iki cilt Rahmetellil Alemin hayatı. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin İmam Ali adındaki eserim. Artı Hazreti Fatıma anamız, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, tam yedi tane eserim var benim bu konuda. Ee, bir başka eserimde Milli ve Dini Değerlerimize Yönelik Tehditler adlı eserim de sırf bu işleri ortaya koyabilmek için, deşifre edebilmek için yazılmış eserlerdir. Şimdi tamamen bunun tersi olarak sen sahneye çıkıyorsun ve haşa peygambere hakaret ettiğimiz tarzıyla sen dinsizsin, kafirsin, şeytana uydun, şeytana uydun. Bana saldırılıyor. Açık bir provoka.